Gölet için uğraşılıyor da hani talepler olmuştu ya. Bu alan mı su altında kalacak?
Milletin duasını alıyorsun işte başkanım.
Ve Ensar nerede?
Çim sahası yok değil mi buralarda?
Yok.
Bu tarafta hiç yok.
Sonra dur be, işimiz var.
Sahası yok. Sahası var.
Ay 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 ay.
Kınalı buzağı tutmuyor.
Şeyi nasıl bunun?
Ya orayı arkamıza alak diyecek ama.
Üstü boyalı vardı. Şu boyalı gitsek mi?
Çatalçam Köyü, Ali Öz, Yağlıpınar mevkii.
Evet.
Buraya çobanlarımızın bir tekne talepleri oldu, sulama teknesi. Belediye olarak sulama teknelerini yapmaya geldik. Çobanlarımıza da hasbihal ediyoruz. Torosların kartalları, dağların emektarları, alın teri, göz nuru, bunlar ülke ekonomisine, aile ekonomisine katkı sunan arkadaşlar.
Kartalları,
Maşallah ot bol, rakım 1800, su bol, hava bol. Üreticilerimizin desteklenmesi adına çam sakızı, çoban armağanı, keçe, tongurdak, bıçak, su teknesi, çadır, ne gerekiyorsa artık bunları desteklememiz gerekiyor. Şehirden kırsala, köye göçü teşvik ediyor hükümetimiz biliyorsunuz. Hayvancılığa, tarıma büyük önem veriyor. Hükümetlerimiz tarafından büyük destekler veriliyor. Biz de yerelde, lokal olarak moral motivasyon olması anlamında çobanlarımızın, üreticilerimizin ufak tefek ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Yılmayın şehirlere, gelin diyor, dağlara gelin, köylere gelin.
Evet, evet, evet.
Hayat burada diyor, oksijen burada.
Evet, hayat burada, oksijen burada. Burada virüs mürüs olmaz.
Tam da dağlara gelin.
Yaşayacaksan köylerde yaşayacaksın. Dağlarda yaşayacaksın, yaylalarda yaşayacaksın. Ayranı bol, yoğurdu bol, suyu bol. Tereyağısı bol. Bir de yumurta pişirdin de yedin miydi? Oh, iki bardak da çay üstüne, diyame keyfine. Tufanbeyli Belediyesi bugün Allah razı olsun Remzi Bey'den, gelen arkadaşlarımdan, başkanımdan, Kenan Bey'den ziyaretimize geldi. Hoş geldiler. Allah kendilerinden çok razı olsun. Keçeleri de getirdiler.
Keçesiz çoban kalmayacak Tufanbeyli.
Keçesi çoban kalmayacak.
Kalmayacak.
Ortaköy, Bekmezli, Demiroğlu'ymuş, şuraya hep kese alacak. Evet. Allah razı olsun başkanımızdan. Bizim yorganımız.
Dağda yattığımız yerde yorganımız bu. Yine benim var, 170 kadar da arkadaşımın var. 300'e yakın malımız var işte. Allah razı olsun.
Peki kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ben 3 yıl oldu bu işi yapıyorum. Çok memnunum yani. Çok memnunum, zevkle yapıyorum ben bu işi. Bu dağ bize yaşamayı, şu temiz hava çok güzel geliyor bize. Ben köyde dursam şimdi kahvelere girip gide ölürdüm belki. Ama şu temiz havaya geldim. Nefesim o kadar açıldı ki. Bildiğin gibi değil.
Kengeri de bol yiyor musun? Kenger yiyor musun?
Kenger göbeleklerini yiyor. Bir yapışkan bir ot var, onu yiyor. Eşkimen, ekmeğine sokum ediyor. Yemlik yazın. Bize bu gene yetiyor yani.
Konuşuyor. Gerçekten hayat burada. Yaşam burada, mutluluk burada. Üretmenin tadına varıyorlar. Üreterek, emek vererek, çoğaltarak kazanmanın tadına varıyorlar. Ne güzel. Köylerde hayat var diyoruz. Şehirlerde yığılmayın.
Tabii Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Toroslar'da eğer bir ışık tutuyorsa dağlarda mutlaka devlet emin ellerde. Biz de tabii devletin emin ellerinde Veli abi ziyaret ettik. Veli abi hükümetimizin başlattığı Orköy, Orman Köylerini Kalkındırma Projesi adına 25 koyun bir koçla bu işe başladı. Kendisine doğa ve yaşama tutulan, aynı zamanda istihdam ve katma değer üreten, ülke ekonomisine yarar sağlayan bir projeyi başlattığı için kendisine teşekkür ederiz. Tabii yaşı ileri olsa da ama
Gönlü bul.
gönlü genç biri, hayvancılık yapmak, bu doğada iç içe yaşamak kendisine huzur veriyor. Bizler
Gönlüyle hiç
Evet.
de mutlu oluyoruz.
bırakmıyor bak.
Aynı zamanda belediyecilik hizmetlerinin yanında sosyal belediyecilik konusunda da belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Evet, evet.
Çünkü sosyal belediyeciliğin bir anlamı altyapı üst yapını ziyade vatandaşa katkı sunarak gelecek nesillere aktarabilecek bir pozisyon yaratıp bunun sonunda da bir meslek icra ediyorlar aslında.
Demek deyin.
Şimdi.
Aleykümselam Ali. Bir yap varıyor oraya. Sen oradan neredesin? Mallar. Kasım'a varmadan koyunların çoğu.